MagVibes'tan herkese merhaba. Yerel seçimlere artık bir geri sayım başladı. Yavaş yavaş da aday isimleri duyuruluyor. Şimdi ise bir ünlü isimden adaylık söz konusu gündemde. E, bu isim Behzat Ç. Dizisinde e, oynayan, Behzat Ç'ye can veren, karakteri e, canlandıran Erdal Beşikçioğlu ve bu e, konu şu an sosyal medyanın gündeminde. Hazırsanız şu an olay ne, neler konuşuluyor? Başlayalım. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu ünlü oyuncu Erdal Beşikçioğlu'nu Ankara Etimesgut Belediye Başkanı adayı gösterme kararı aldı ve C H P'nin M Y K'sından geçen karar parti meclisine sunulacak. Şu an parti meclisinin e, toplantısında gözler. Bu kararı e, herkes şu an merak ediyor. Çünkü Behzat Ç. bizler için, daha doğrusu hani sosyal medyada bir hayranları var, görüyorsunuz. Sürekli zaten kesitleri yap-, atılıp editleri yapılıyor. Artık bir e, yerleşmiş, zihinlerde yer edinmiş bir kişi Behzat Ç. Peki Erdal Beşikçioğlu Behzat Ç. gibi mi olacak, yoksa Erdal Beşikçioğlu aslında bambaşka biri mi? E, hayran kitlesi de şu an aslında sosyal medyada bunu konuşuyor. Çünkü gerçekten çok fazla bir hayran kitlesi var. E, tabii ki şu an e, oyuncu olmak e, ayrı bir konu. Bir e, belediye başkanı adayı olmak ayrı bir konu. E, daha öncelerde de bilirsiniz Emre Kınay'ın böyle bir girişimi olmuştu. E, şu anda da dediğimiz gibi Behzat Ç'yi göreceğiz belediye başkanı adaylığında. Kararı merak ediyorum. E, sizlerin de merak ettiğini düşünüyorum. E, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? E, sizin kendi belediyenizde Erdal Beşikçioğlu aday olmuş olsaydı kendisine oy verir miydiniz? Bu konuda kendisine güveniniz nasıl? Ankaralı abonelerim varsa ve orada oy kullanacak kişiler varsa e, kendisini destekler misiniz? De, yoksa desteklememeyi mi tercih edersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmamanızı istiyorum. Ayrıca şöyle de bir konu oldu. Behzat Ç'nin yani Erdal Beşikçioğlu'nun sahnede bir asker için e, kaydedilen bir şiir var. Ben Etimesgut'u hiç sevmedim ki diye. Şimdi ise bu şiir tekrardan, bu sahne tekrardan e, insanların aklına geldi ve e, bu konuşuluyor. Şu an dediğim gibi kararı bekliyoruz. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MagVibes'la kalın.